Sadece beğenenler görür.
Hepinize selam dostlarım, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte Granny'nin güzel, sevimli, tatlı, nur yüzlü torunu Slendrina'yı oynayacağız.
Oh my God. Oh, hell no, man. What the
Slendrina, Slendrina. Eğer bu tarz serilerin devamının gelmesini istiyorsan beğenmeyi
Aga ne oluyor sana aga?
unutma dostum. Beğen şu videoyu dostum, beğen. Beğen. Eğer bu video bir saat içinde 10.000 beğeni gelirse bu hafta 10 günde 10 tane short atmazsam tüm dünya beni düdük. Çok çabuk gaza geliyorum birader ya. Bundan mı korkacağım? Ağza bak ağza, sanki ağza. Aa, ne oluyor? Aa! Gayet. Hop. Kazmana ısmarladım dar gele dar gele.
Bundan mı korkacağım? Ağza bak ağza, sanki ağza.
Evet, exit diyor, yani buraya geri gelmemiz lazım. 3 tane kapı var. Karşımızda 3 kapı var. Sağ, sol ve orta. Ortaya gidiyorum. Öncelikle herkese selamlar. Çalmaya çırpmaya gelmedik.
Hiçbir şeye zarar vermeyeceğiz.
Door is locked. Tamam, her kapıyı açık bırakacaksın. Şimdi şöyle düze alalım kendimizi. Sağdan mübarek geldi. Hocam bunlar toz, her yer toz. Slendrina. Aa, korkmuyorum ki. Bilerekten yaptım. Oğlum dünyam şaştı. Nereden geldik biz? Aa oğlum ben nereye geldim? Kitap bulduk. Yerde bir...
Wait, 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 wait.
Ananı! Ananı! Birader şu kapıyı açmak akıllıca gelmedi bana. İçeride olduğunu biliyorum. Çalmaya çırpmaya gelmedik. Zarar vermeye gelmedik. Bakıp çıkacağız. Ha tamam, sorun yok. Çalmaya çırpmaya gel. Aha anahtar. Door is Locked'ın anahtarını da bulduk. Bir anahtarımız var. Sağ mı sol mu? Sağa doğru gidiyorum yine. Hocam orası sonu görünmeyen bir karanlık. Oraya gidemem. Aynı şekilde burada da. Ya ben nereden geldim ben buraya? Buraya var ya böyle gerçek hayatta böyle
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. 14 milyon takipçim var.
bir oh shit. Oh! No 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 no. Biraz sesim yüksek çıkıyor olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın şimdi. 1K is used. Bir ara kim anırdı? Aha. Hocam bu ayısı kaybolduğu için. Bro. Pekala. Gitmemem gereken bir deliğe mi girdim acaba şu an? Slendrina. Ha, neredeyse çık. Korkmuyorum ki. Oğlum kaç jumpscare atıyorsun lan saniyesinde? Onun bunun çocuğu ödüm patladı lan. 3 jumpscare, odaya girdik. Girdiğime gireceğim pişman oldum. Dolabı açtım. İçinde Slendrina'nın küçük tohumları çıktı birader. Junior Slendrina üstüme atladı. Örümcek Slendrina da var. Merhabalar. Ben buraya daha önce girdim. Burada canavar yok. Tamam. Gel, çıkıyoruz. Şimdi çıkıyoruz. Daha iki kitap bulabildim birader. Ben buraya da gireceğim şimdi. Slendrina Hanım, öncelikle şunu söyleyeyim. Burası çok kötü kullanılmış. Evet. Son olmayan bir duvar. Ben bir gideyim duvarı sonuna kadar.
Oğlum nasıl bu kadar korkunç bir oyun yapmış olabilirsiniz ya? Sesi de ben şimdi buradan gel. Ben neredeyim? Oğlum kaybolduk ya. Slendrina'yı boşver. Ben kendi şartlarımda da çıkamam buradan artık. Bende bir anahtar var. Şimdi bu açılmayan kapıyı da açalım abi. Okay, use it. Evet, bomboş bir odaya geldik. Ya ben anlamadım. Boşu boşuna anahtarımızı niye kullandırtıyorsun sen? Tamam, şimdi diğer kapıyı açacağız da bence eksik bir şeyler var arkadaşlar. Oradan iki anahtar çıkması saçma yani. Şimdi burası daha geniş bir mahzen. Sol tarafı açıyorum. Bak Slendrina ani hareketler yapmazsan sevinirim. Lütfen rica ediyorum. Kapının arkasında mısın? Neredesin? Yoksun değil mi? Bak alo. Heh, tamam. 8'de 3 gayet iyi. Gayet de güzel oldu. Böyle şöyle de oldu. Güzel de oldu. Sağ sol. Ananı satayım be birader be. Oho. Ağzımdan kötü kelime de çıkabilirdi. 8'de 3 oldu. Ama yalnız bu şekilde bir yere varamayız. İki kapı var. Hocam ani hareketler yok. Ani hareketler yok. Ani hareketler yok. Kıçımızı güvene aldık. Önce sağa gidelim. Sonra geri gelelim. Arkamızı tekrar duvara silip düz gidelim. Birader şakam. Billuru mu geçiyorsunuz ya? Oğlum korkunçmuş lan bu. Korkarım annem. Slendrina Hanım. Öncelikle selamun aleyküm. Biz anan gönderdi beni. Anan. Anan granny gönderdi. Anan granny. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane daha kitap. 4 oldu. Gayet güzel. Boş geçme, sen de ver. Tamam hocam.
Bak benim gözlerime. Sence bende tehdit edilecek bir model var mı lan?
Olmadı bu. Ketçap suyu fışkırmış oradan. Anladığım kadar emin de ol. O kapıyı açanı düdüklesinler kardeş. Dur, daha değil, daha değil. Oş damn bro damn. Merhabalar. Anırma, anırma. Anahtara ihtiyaç var. Granny Hanım. Kapıyı sökmüş birader. Merhabalar. <laughs> Kimse yok. Tamam. Aa! Oğlum millet komşular diyecek beyinsiz mi bu ya diyecek. Habere çığlık atan bir şey var. Bir anahtar. Bu gerçekten çok güzel de oldu. Çok da iyi oldu. Oo, kocaman bir delik. Burada neler vardı neler. Kova, bir sürü kova görüyorum. Çok korkuyorum. Şu an çok korkuyorum. Kovaların içine de tabi eğilme tuşu da yok. Aa, bir kitap daha bulduk. Çok güzel oldu. Şunlar açılabilen, merhabalar. 6 olduk. Açılamayan iki kapı var zaten. 6 doğru mudur? Hocam bir baştan sona bakalım. Ananı satayım. Biraz korkuyor olabilirim. Donuma da biraz kaçırmış olabilirim. Donuma da biraz bırakmış olabilirim. Ama bunların hepsi laf laf. <laughs> Biri telefonla aramış. Onu gördüm, ödüm patladı. Slendrina beni arıyor. Merhaba Slendrina. Unuttuğumuz ve gözden kaçırdığımız bir nokta olabilir. Öncelikle şöyle bir gene böyle annelere buradan selam olsun. Anneler annelerin ayaklarının altı güzel topraktır. Şimdi ben bu kapıyı açmak istemedim ama kimse yok. Tamam. Vay, bir anahtar daha. Teşekkürler Granny. Hey, donla mı kaçırdın? Anneler kanatsız meleklerdir. Lütfen argo kelimeleri kendinize saklayın. Terbiyesiz ahlaksızlık yapmayın. Hocam bir şey ver. Aa, Granny yapma Granny. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Granny elim ayağım titredi. Biraz elim ayağım titremiş olabilir de.
Burada alın. Oğlum yapma şunu, yapma Granny. Açılmamış bir kapı. One, aha. Birader bir anahtar ve bir kapımız var. Ben gidiyorum, hadi bakalım, Allah'a emanet ol slendrina. Kendine iyi bak, mutlu kal. Eser, bir dakika, bu kanlı kapı geldi. Ben buradan bir dakika o zaman ben buradan geri gidiyorum. Hocam biz nereden geldik? Ay yapma oğlum öyle. Aa, bak dünyamı şaşırttı. Nereden geldiğimi unutturdu bana. Granny gidiyorum ben. Allah'a emanet ol. Anana da selam, çok selam söyle. Anana da çok selam söyle. Damn bro. Hey! Woo! Evet, bugün yine bir mahzendeyiz. Gene kaçırıldık. Bu kadar yavaş yürürsen işimiz var ama seninle. Bu ne oğlum? Ayak baş parmakların üstünde yavaş yavaş mı yürüyorum? Bu ne? Exit bu tarafta diyor. Şimdi exit bu tarafta ise önce tersine. Herkes gider Mersin'e, biz gideriz tersine sağa. Door is locked. Daha dur destur, kapıları açalım önce bir ya. Bir kitap bile buldum şimdiden. Şimdiden bir kitap bile buldum. Merhabalar. Kapılar bir osuruk sesiyle açılıyor gibi bir efektimsi bir durum da var. Ya merdiven olayı çok bozmuş ya. Lavuk gelse nasıl kaçacağız oğlum biz bu? Evet. Bambaşka bir noktaya çıkarttı bizi bu. Oğlum ben nasıl bulacağım geri? Çok uzaklaştık evden. Merhabalar. Anahtar aldık bir tane. Bu güzel oldu. Bu iyi haber. Kötü haber ise bu mahzen de başka bir mahzene çıkıyor. Yani son olmayan bir yolculuk gibi. Ya. Görmeden korkuttu beni. Ne yaptı o? Gıdıkladı mı arkadan? Tamam, bu açılmayan kapıyı da açalım. One K is... Oh, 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 bro. Haram, haram. What can I do? Sometimes. Havada ha, tamam, geldiğimiz yere bir kitap bulduk, geri çıkmayacağız. Sen sabır ver. Bu kapıda başka kapılara açılan bir yolculuk yap. Eyvah, arkayı kollayabileceğimiz durum olmaması kötü. Abi kapılar kapıları aç. Seni gör... Senden korkmuyorum slendrina. Her ne desen kedi. Bunu beklemiyordum. Bunu beklemiyordum. Bunu beklemiyordum. Bu ne? Slendrina altıma sıçmama sebep. İyi, iyi. No, koltuk altlarından sıvmakmış onu ya. Ne o ya öyle vıcık vıcık. Ey. Sanırım altıma bırakacağım. Merhabalar. Arka arkaya iki dolap zannettim. Tamam, devam edelim. Burada bir şey var mı? Yok hocam. Anahtarı gördüm. Bir tane de kitap. Bereketli bir dolap açışıydı. Ani hareketler yapma. Ürküyorum. Ürkek bir tavus kuşu gibiyim adeta. Birader bu hiç hayra alamet değil. Ampul mü ya bu, ne bu böyle? Ne korkacağım lan senden? Çık dışarı. Ya oynamayalım tamam, boş çık.
Senin de bir git am. Dolaplardan kitaplar çıkıyor, bu iyi haber. Kötü haber ise oğlum kapılar hep bir noktaya açılıyor ve o sağ tarafa gitmedik. Yüreğim ağzıma geldi lan az önce. O alo. Hey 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 hey. Hey. Hocam biraz korkuyorum. Yalan yok. Hocam selamünaleyküm. Ben sizin kütüphanenize geldim de kitap okumak için geldim. Oğlum ben daha önce bu kapıyı açmışım ha. Yani inşallah ben açmışımdır. Uzun süredir hiçbir şey olmadı. Bu sessizlik hayra alamet değil. Damn! Damn! Damn!
Bana para ver, bana para ver.
Küçük Slendrina ellerin üstünde koşarak geliyor birader, tekmeyi vursana. Hocam biliydim böyle yapacağımı. Oğlum 7 oldu lan. Ver bir kitap daha bitirelim şurada hadi. Hadi bir kitap daha. Ver bir kitap daha bitir. Ne yaptı oğlum, ben aslı run diyor da. Kardeşim ben çıkışı asla nerede olduğunu bilmiyorum, biliyor musunuz? Çıkışın asla nerede olduğunu bilmiyorum. Aha anahtar bulduk, güzel haber. Bir et. What the? What the? What the? Aaaa! Oğlum bunun çocuğu. Bir daha yapar mısın onu? Lan ne biçim bir şerefsiz bir varlıksın ya. Ya biz bunu hak etmedik ya. Bunlar no ödüm patladı birader. Hadi çıktık diye düşün. Hadi lütfen bir anda. Aha. Çıkarken daha az çıkıyor. İnerken çok ya. Ayağımdan mı tuttu lavuk? Kardeşim ben gidiyorum. İnşallah bir daha diyeceğim ama bir bölüm daha var sanırım. Tabii geçersek var. Tamam. Çok sanki yaklaştık gibi finale. Burada böyle açılmayan bir kapı. Exit kapısı olsun bu lütfen. Yok. Bir dakika oğlum. Ananı Yüreğim oğlum bu Slendrina'ya çok korkuyorum ben ya. Herkes bir kenara, bu Slendrina bir kenara. Oğlum biz daha çok kayboluyormuşuzcasına bir. Dur, exit yazısını bulmamız lazım. Tabii ya. Tabii ya. Slendrina. Çıkış nerede? Teşekkür ederim Slendrina. Hadi defolup gitmek istiyorum buradan derhal. Güzel güzel. Ne oluyor oğlum? Ağla! Oğlum keyifli oyun ha bu arada. Gerçekten öyle şifre mifre yok, anladın mı? Direkt korkum, sevdiğim oyun tarzı. Hocam şimdi bilgisayarın bir başına geçelim biz bir. Hani belki böyle bir... Bu gerçekten korkutmaya çok yönelik bir efekti. Şimdi sağ sol sağdan gidelim biz yine. Her şeye sağ ile başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Demir kapılarının ardına açtık. Merhabalar. Öncelikle burası gerçekten gereksiz bir korku. 3 kapı var yine. Biz yine sağdan devam. Hocam. Door is locked. Her zamanki gibi. Aha bir kitap yerde. Onu bırakalım orada. Ben bunu açacağım. Buradan bir şey. Am! Herhalde. Oğlum klozetin deliğinden bir şey fışkır. Ey, Ya bu senin ne pis bir şey ya bu. Birader hadi tamam anlıyorum. Kakanı ve dışkını yapmak durumundasın. Bunu anlıyorum ama yani sana zahmet olmaz. Sıktığın yeri de bir temizle. Sen var kıçını da silmiyorsundur ya. Eminim ki Slendrina'nın, ben bu dolabı da bir açayım. Bu da bir aradan bir çıksın hocam. Merhabalar. Gayet. Hop!
Hocam dikkat edelim hocam. Hocam öyle ani çıkışlar falan gereksiz aksiyon. Bir daha bakalım sonra Wi-Fi aradan bir kitap düşmüş. Bunlar çünkü çok büyük kayıp olur. Üzülürüz, bulamayız, ağlarız. Gecelerce. Bu bakayım delikte mi? Bilal midemi çok bulandırdı ya. Harbi Slendrina senin ben bütün ayarına... La havle. Aha anahtarı buraya saklamış. Görüyor musun bak mesela, anladın mı mesela? Mesela bunu bulan... Ya birader bu Slendrina ne yapmış ya? Şimdi birader bu sefer düz devam edelim. En sonunda sola gideriz. Gayet güzel bir... Oha, door is locked. Oha kitap bak. Mesela anladın mı? Nereden çıktı kitap? 4 tane kitap bitirdik. Şimdi sağ tarafa giriyoruz. Evet bu gözümüzden bak bir şey kaçmış. Mesela örneğin. Ana harbi lan kitap. Anahtar mı var lan bir yerlerde acaba? Bakıyorum. Oğlum yapma şöyle hareketler. Korkarım ben. Kanka ben nerede anahtar var biz mi göremedik acaba? Oğlum nereye sakladın lan anahtarı? Acaba kullanmam gereken yerde kullanmadım anahtarı da öyle hesap olmaz ya. Bir daha dikkatlice bakıyorum. Hadi lütfen ya. Yorma bizi, yorma bizi. Aga bir yerde anahtar olması lazım ama ya. Hayda. Oğlum bir dur la. Acaba anahtarı baştan bir başlayalım biz buna. Bir daha reset koydum. Abi ben ne salım. Baştan başladım mal gibi ya. Bu sefer yine anahtarı mal gibi kullandım ben. Bu sefer 3 kitap buldum arkadaşlar oradan. Gene bura kilitledim şimdi. Tamam. 4 oldu. Hocam bura şimdi buradan diğer kapıya gideceğiz bu sefer. Şimdi ora kilitliyse oyun benim için yine bitti birader. Yani iyi oyun, bir anahtar olması gerekiyor buralarda kesinlikle. Bir anahtar şart. Ne oldu ya? Başka bir deliye. Oğlum bir anahtar ver artık da içimizi bir... Heh tamam, serinlet diyecektim. Tamam, anahtar artı kitap güzel. Bir anahtar daha gelirse hatta fazladan kabul ederim. Yalan yok. Yalan yok. Ya kazmana ısmarladım dar gele dar gele. Ben bu şarkıyı ne zaman söylesem böyle saçma. Benim yarım inci takar gerdana gerdana oy gerdana gerdana oy gerdana gerdana. Benim yarim inci takar gerdana gerdana oy gerdana gerdana oy gerdana gerdana. Benim yarim inci takar gerdana gerdana oy gerdana gerdana oy gerdana gerdana. Aptal selinderine yok değil. Tamam şimdi bir anahtar ve bir books durumu var. Abi bir dakika. Gayet iyi. Bitir burada ya. Bitir burada. Ver kitabı, defolup gideyim ben bu.
Ben artık tamam artık ya. 8 book oldu arkadaşlar şu an anlık olarak. Şu anda evime gidiyorum. Yani Exit'e doğru gidiyorum. Evim derken Exit'i kastettim ve sonunda Slendrina'nın tam anlamıyla sonunu getirmiş bulunmak ola... Tam buradan gitti geldik. Exit mi bu? Exit nerede? Burada exit olmaz. Bir dakika oğlum biz. What the easy peasy bu? Hey! Congratulations, you managed to find all the missing books.
Yes, I dozon.
Evet dostlarım, videonun sonuna geldik. Eğer 20.000 beğeni geçerse serinin devamı gelir. Ayrıca 10.000 beğeniyi bugün geçsin. Konuşan Kedi Tom'un akrabası içine 3 harfli kaçan kötü Juan'ı oynayacağım. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Evet, şu anda karşımızda merhaba kedi. Vay canına, ne kadar da tatlı gözüken bir ikilisiniz siz ya öyle. Şimdi görevlerimiz var burada. Test, brush cat teeth. Dişlerini fırçalıyor brush.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man.